Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Herkes merakla yarını bekliyor. Çünkü yarın oyuncularımız sete çıkacak arkadaşlar. Bakalım setten yepyeni muhteşem kareler yayınlanacak mı? Herkesin heyecanı dorukta. Bakalım ikinci sezon tanıtımında neler göreceğiz arkadaşlar. Biliyorum ki siz de benim gibi çok heyecanlısınız. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Çünkü yepyeni görüntüler ilk olarak kanalımda bulunacaktır. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.